Yok herhalde.
Yok yok, alışveriş yapmadım.
Bir kliniğe falan mı?
Yok, dişçim burada, buraya geldim.
Dişçiniz.
Ha?
Her şey yolunda.
Her şey yolunda, <laughs> süper kontrol.
Dişler süper. <laughs> Kontrole geldik.
Siz nasılsınız?
İyiyiz abi. Nasıl olalım? Uğraşıyoruz işte.
Süper, süper.
Sizi de gördük dedik bir selam verelim, sohbet edelim, bir sohbet edelim dedik.
Sağ olun, sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Yeni yılda yaklaşıyor. Var mı? Sahne alacak mısınız bir yerde?
Var, evet. Bizim yeni yıldan önce de programlar var. Şimdi haftaya İzmir'deyim. Ondan sonra solda.
Yılbaşına İzmir'de mi olacaksınız yoksa?
Yılbaşında değil. Yine Edirne taraflarındayız.
Yılbaşında.
Evet.
Süper. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Şarkılar, güzel programlar.
Her şey yolunda yani, tempo hızlandı. Her hafta programımız var. Genelde İstanbul, İzmir, Ankara olmak üzere böyle bir üçgen kurduk. Oralarda çalışıyoruz. Pazar günleri Boğaz'dayız, Kuruçeşme böyle.
Süper. Genel anlamda canlı performans zaten siz sergiliyorsunuz ama mesela vokal kullanıyor musunuz hiç?
Evet, evet. 2 tane vokalim var. Evet.
Okey. Geçtiğimiz günlerde ya süper.
Erkek vokallerimiz var.
Geçtiğimiz günlerde Hande Yener dedi ki işte sanatçılar artık dedi kendileri söylemiyor, vokallerine söyletip parayı kendileri alıyorlar ama kendileri işte vokalmiş gibi birkaç şeye katılıyorlar. Gerisini vokal söylüyor. Siz katılıyor musunuz bu düşünceye?
Katılmıyorum çünkü olması gereken o yani. Vokalsiz sanatçı mı olur yani? Olması gereken o yani. Dünyada da bu böyle, bizde de bu böyle. Oldum olası böyledir yani.
Daha çoğunu vokal söylüyor diyor.
O yapanlar vardır herhalde ama herkes için aynı şey geçerli değil tabii ki yani.
Bir de sanatçıların sahne kıyafetleri çok konuşuluyor. Bazı şarkıcılar aynı kıyafeti tekrardan giymem diyor. Bazıları işte sahne kıyafetlerine çok fazla ücret vermem diyor. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir?
Yani kıyafetten çok, şimdi şov maksatlı büyük sahnelerde kıyafet tabii ki çok önemli. Diğer yerlerde de zaten seçici davranması gerekiyor sanatçının. Ama bundan öte daha önemli şeyler var yani. Yani bir orkestra ile alakalı düzenlemeler, sahne organizasyonu, ses, ışık bunlar yani kıyafetin çok önünde olan şeyler. Özellikle sanatçının performansı her şeyden önce gelir.
Tabii siz sahne kıyafetine neye dikkat ediyorsunuz?
Ben çok dikkat etmem. Benim zaten belli bir tarzım var. O şekilde belli bir çizgide gidiyoruz yani.
<laughs> Siyahlar için ne diyeceğiz?
Yani çok fazla, çok fazla detayda kaybolmaya gerek yok yani.
Siyahlar için.
Daha önemli şeyler var.
Evet. Peki efendim sizin tarzınız belli, güzel bir tarzınız var ama işte popüler kültürün şu anda tarzı işte rap yapıyorlar, rap, arabesk rap yapıyorlar falan. Bunu nasıl buluyorsunuz? Onların yükselişini nasıl buluyorsunuz? Sizin gidişiniz nasıl bu konuda?
Yani dinleyen, izleyen keyif alıyorsa söyleyecek bir şey yok yani. Herkesin beğendiği bir tarz var. Bazen pop müzik öne geçer, bazen arabesk öne geçer, bazen rap, bazen rock. Bunlar dönem dönem değişir yani. İnsanların isteklerine göre değişiyor. Ama pop müzik genelde dünya standartlarında hep kalıcı bir müziktir. İyi yapıldığı müddetçe ama dünyada müzik zaten şu anda inişe geçmiş vaziyette.
Son olarak da efendim Aklınıza sığınarak. Boğazınızdaki noktalar eskilikten mi yoksa bir alerjik bir rahatsızlık mı var boğazınızda?
Alerjik, alerjik.
Neyiniz var efendim? Bir şey yok.
Hiçbir şeyim yok. Alerjik, sinirsel.
Alerji bir toza mı? Sinirsel bir alerjiniz var.
<laughs> Sinirsel, çok sinirli.
Geçmişten mi yoksa bu son dönemlerde mi oldu? Bu pandemide mi oldu?
Yo, bazen çıkıyor işte arada.
Anladım. Çok, çok geçmiş olsun diyelim efendim. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Erkan gel böyle. Bir de bana doğru buraya karşıya. Evet. Ben bunu tekrar alayım.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.